Olabiliriz. Gençler de öyle düşünüyor olabilir ama maalesef çoğunluk bizimle aynı fikirde değil. Bugün insanlar daha farklı bir hayat istiyor, daha çok para kazanmak istiyorlar. Ama hayat çok kısa, oradan oraya koştururken geçip gidiyor. Kimse şimdi bizim yaptığımız gibi sohbet etmiyor örneğin.
Evet. Çoğu zaman çevremizde bize bunları hatırlatacak hiç kimse olmuyor.
Evet, bu bir gerçek.
Aslında dünyanın her yerinde böyle.
Siz de bunu görüyorsunuz.
Startup açılışını yaptık.
Hep bir şeyleri erteliyoruz. Sevdiklerimize zaman ayırmayı, kendimize zaman ayırmayı.
İşte sen de söylüyorsun. İnsanlar bunu düşünmeli ve değiştirmek için bir şeyler yapmalı.
Belki herkes işe kendisinden başlamalı. Kendi
Sırada
Her nefesin hesabını vereceğinizi bilmenizdir. Sorumluluk sahibi olmanızdır.
Haklısın, evet.
Allah şahit. Evlatlarımdan bunun dışında bir beklentim olmadı.
dolunayım var.
Evet öyle, bu çok önemli.
Bundan daha önemli bir şey yok.
Evet.
Bu hepimizin problemi.
Her şey geçici değil mi? Her şey gelip geçici.
Evet, aynen öyle. O yüzden bir arada olmanın, bir aile olmanın değerini bilelim. Sevdiklerimiz elimizden kayıp gitmeden.
Bugüne kadar dünyanın dört bir yanında pek çok ailenin parçası.